Akif Beki, Karar Gazetesi. Var mı şimdi Ahmet Türk'e yan bakan? M H P lideri Bahçeli ne diyor? İktidarın diğer kanadının fanfar bandosu ne çalıyor? İmamoğlu yerine kayyum atanan Ahmet Türk'ü ziyaret etmişti. Mardin'deki konağı Kasrı Konca'da. Hemen karalama kampanyası için düğmeye basıldı, günlerce sürdü. Kasrı Konca, kırk dört yıl önce üç askerin şehit edildiği bir apocu terör yuvası gibi gösterildi. İmamoğlu da terör yuvasında kırk iki oğlakla ziyafet çekmiş gibi. Kasrı Konca Konağı'nın Atlı Köyü'nde yer aldığını, askerlerin ise Yayıklı Köyü'nde şehit olduğunu söyleyenler çıktı, durmadı fanfar bandosu. Terörle mücadeleyi muhalefetle mücadeleye alet etmekle hiçbir sınır tanımayanları ne durdurabilirdi ki? Derken Bahçeli bir kez daha Ahmet Türk'ten sitayişle bahsetti. Dün mecliste bir soruya cevaben dedi ki, Güneydoğu'da değerli bir şahsiyet, ağalık vasfına sahip bir insan. Görüşme talebi bize intikal etmedi. Ama görüşme arzusu taşırlarsa her zaman görüşebiliriz. Ağalığın bazı önemli vasıfları vardır. Ağaların kapısı açık olur. Aşı da bol olur. Onun için birileri ziyaret ettiğinde kırk iki davar kesmesinin sebebi de sofranın bol olmasındandır. Terörle mücadele istismarcılarına daha ne desin? Doğrudan onlara cevap verse bu kadar olurdu. Hadi şimdi konuşsunlar. Bakalım karalamalarına devam edebilecekler mi? Yoksa dut yemiş bülbüle mi dönecekler? Var mı Bahçeli ile Ahmet Türk görüşmesine yan bakan? Milletin gönlü muhalefete yasaklanınca. Muhalefet belediyeleri depremde yardıma koşsa devleti aciz göstermekle suçlanıyor. İktidar kendisinin yetiştiremediği yardımı muhalefet yetiştirsin istemiyordu. Yetersiz görünür, muhalefetten bilinir diye. Muhalefet yetiştireceğine varsın yardım yetişmesin. Yetişsin de kim yetiştirirse yetiştirsin anlayışında değildi. Muhalefet belediyeleri salgında halka ekmek dağıtırsa da paralel devlet misin deniyordu. Halk ucuza karın doyursun diye kent lokantaları açtıklarındaysa tepki şöyleydi. Senin işin mi o? Son örnek belediye kreşleri. Kendi de İ B B adaylığında kreş vaat eden kurumun bakanlığı belediyelere uyarı yazdı. Anaokulu gibi üç yaş üstüne hizmet veremezlermiş. C H P yasasını Anayasa Mahkemesi'nde iptal ettirdiği için yasakmış. Anayasa izin vermiyormuş. Öyleyse AK Partili belediyelerin nasıl olup da anaokulu açabildiklerini sormayın. Muhalefet belediyelerinin kreş açmaları engellenmiyor. Yalanmış. Sadece anayasaya uymaya çağırıyorlarmış. İktidar anayasaya ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uymakta ne kadar hassas bilmeseniz inanacaksınız. Okullarda sabun, temizlik personeli eksiği bittiği, her mahalleye anaokulu da açıldığı için geriye belediye kreşlerinde anaokulu hizmetini engellemek kaldı sanırsınız.
E canım, iktidarda nasıl göz yumsun şimdi? AK Partili belediyelere gelince onlara serbest. Çünkü milletin gönlüne girmek gibi bir görevleri var. Salgının başlarında belediye başkanlarına seslenirken ne söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan? Salgın gibi zamanlar milletin gönlüne siyaseten girmek için bir fırsattı. Tabii AK Parti'ye fırsat. Muhalefet yararlanamazdı. Muhalefet belediyeleri milletin gönlüne girmekte iktidarla yarışmaya kalkamazdı. Yaparsa AK Parti yapar sloganı buna evrildi. Açarsa AK Parti kreş açar. Milletin gönlüne girerse AK Parti girer. C H P de kim oluyor? Siyaset millete hizmet yarışı olmaktan çıkarılınca kim kaybediyor peki? O rekabetten kazanacak olan millet. Muhalefet değil, millet yani cezalandırılan. Nereden nereye derlerse. Millet kazanacaksa siyaseten kaybetmeye razı olmaktan millete kaybettirme pahasına kazanma siyasetine dersiniz.